Efendim eğer siz de hazırsanız ben hemen başlamak istiyorum. Yarışmacılarımızı davet edeceğim. Düetlerimiz var bildiğiniz gibi. İlkiyle başlıyoruz. Efendim Türkiye'nin iki dev isminin Sayın Bülent Ersoy ve sevgili Tarkan'ın da seslendirdiği sözü ve müziği de yine Tarkan'ın imzasını taşıyan Bir Ben Bir Allah Biliyor adlı eser ve alkışlarınızla İsmail ve Bora geliyor.
Evet, bu hafta okuyacağımız parça Tarkan'a aittir. Bülent Ersoy hocamız da okumuş bu parçayı. Bir Ben Bir Allah Biliyor adlı eseri.
Güzel bir parça ya, çok güzel bir parça. Herkesin de çok beğeneceğini düşünüyorum zaten parçayı. İsmail hiç istemedi parçayı, çok itiraz etti.
Aslında istememiştim, bu şarkı yoktu aklımda.
Onun da birinin ikna etmesi gerekiyordu. Ben işte bir çay içtik birlikte.
Ama işte hocalarım provalarda bana bunu okuttular ve de beni çok beğendiler. Yani illaki bu parça olacak diye dediler.
İkna ettim yani sonunda. Çünkü parçayı severek okuması lazım. Sevmeden okursa olmaz.
İnşallah da güzel bir düet çıkarırız Bora arkadaşımla. Güzel olacağına inanıyorum tabii ben de.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çocuklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok yakışıklısınız ikiniz de.
Hoş bulduk.
Ben hemen sağ olun efendim ve jürinize bırakıyorum sizi.
Siz de çok güzelsiniz.
Kimden başlasak? Serdar seninle başlayalım mı? Herkes puanlarını, notlarını veriyor. Ha peki. Teşekkür ederim, sağ ol. Demet?
Vallahi ikisi de güzel okuyor <laughs> ama <laughs> İsmail bir yerde durdun ama heyecandan mı? Bugün seninkiler mi burada?
Heyecandan olmuştur hocam, evet.
Evet biraz. Ama ekrana bakıyorum. İkiniz de acayip artist gözüküyorsunuz. Çok yakışıyorsunuz. Değil mi? Yani kameraya yakışmak da önemli. Öyle bir büyünüz var. Ama sanki Bora daha hakimdi böyle şarkıya. Vallahi nasıl <laughs> konsantre olmuş. Puan bilemiyorum ki ne versem. En sona bırakayım ben kendimi. Nasıl akıllıca değil mi?
Sonra tamam. Sonra mı alayım? Peki sonra alıyorum.
İsmail bir yerde evet, yani şarkıya tereddütlü girdi orta yerde bir söze. Ama finale doğru Orhan abi bize baktı. Orada yaptığın oyun, o 3-4 sesi bir araya sıkıştırıp yaptığın name muhteşemdi İsmail. Yani o hatayı absorbe etti bana göre.
Sağ olun hocam.
Evet, Bora'ya daha çok yakıştı sevgili Tarkan'ın eseri. Bülent Hanım muhteşem seslendirmişti, hatırlıyoruz hepimiz. Ondan sonra tabii puan vermek daha sağlıklı ancak Birimiz vermeliyiz puanı. İsmail 8, Bora 9.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Çok teşekkür ederim.
8 ve 9.
Çok sağ olun.
Gayet iyi. Az kırıldı.
Çok sağ olun hocam.
Tamam. Öyle mi? Eğer uygunsa sizden alabilir miyim?
Ben pek beğenmedim.
Peki efendim.
Beğenmedim. Size de katılmıyorum. Neresini güzel yaptı da nasıl oldu onu, nasıl, neresi onu bana bir ifade eder misiniz rica etsem?
Finale doğru bir namesi vardı. Orhan abiyle göz göze geldik. Sözü tam aklımda değil ama İsmail dediğim yeri anladıysan yap istersen bize bir daha.
Kendinin de haberi yok nereye ne yaptığında. Tabii. Zaten şarkıyı da zorla okumuş, belli zorla okudu.
Heyecandan dolayıdır hocam.
Çünkü şarkının hakkını veremedi. Olmadı. Bu şarkı mevzuunda insanları zorlamamak lazım. Babanız olsa, anneniz olsa, kim olursa olsun eserin evvela sizde yer yapması önemli. Sizin hissetmeniz, tüylerinizin diken diken olması gerekir ki siz o hislerle karşınızdakini bu şarkıya adapte edin ve etkileyiniz. Siz etkilenmedikten sonra karşı taraf o elektriği alamaz, veremedikten sonra şarteller atmış gibi işte böyle olur.
Doğrudur hocam.
Onun için olmadı. Beğenmedim. Siz daha içine girdiniz eserin. Ben 7 veriyorum.
Her ikisi peki. Efendim siz?
Hayır, bu
Oraya
Bora'ya efendim 8 veriyorum.
İsmail'e 7 veriyorsunuz.
Evet, 7 veriyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Size de neden onu da söyleyeyim. Madem o kadar iyi okudum, neden hocam 8 derseniz, sonunda o uzatmada gazel kısmındaki ses bölümünü ayarlayamadınız, siz de biliyorsunuz.
Evet hocam, ayarlayayım.
Efendim, nefes eksikliği kaldı. Halbuki onu efendim nefes almayı tabii ayarlasaydınız bu şekilde olmayacaktı. Eksik kaldı o bölüm, biliyorsunuz değil mi efendim?
Yine de çok teşekkür ederim hocam. Evet hocam, biliyorum.
Evet. Onun için böyle yaptım.
Sağ olun efendim. Buyurun.
Öncelikle bu eser hakkında bir iki şey söylemek istiyorum. Bu sevgili Tarkan'ın harika bir eseri. Ayrıca hepimizin çok sevdiği birisi. Hem sanatçı olarak hem de insan olarak. Bu eseri Sayın Bülent Ersoy hanımefendi harika yorumlamıştı. Ve aynı zamanda Tarkan da eşlik etmişti. Çok güzel bir albüm oldu. Çok güzel bir icra oldu. Dolayısıyla bu konuda Bülent Hanım'ın birinci derecede söz söyleme hakkı haliyle var özellikle.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şimdi çocuklara gelince her ikisi de çok iyi yorumcu aslında, çok iyi yorumcular. İsmail belki bir yeri unuttu ama İsmail'in hatrı var. Yorumuyla, daha evvelki yorumuyla ve yine de bu akşamki yaptığı bazı nüanslarla hatrı var. Onun şahsında böyle bir kazanım var benim nazarımda. Böyle bir değerlendirme yapıyorum. Her şeye rağmen eğer o eksikliği yapmasaydı farklı verecektim. Bir puan daha yukarıda verecektim. Ben her şeye rağmen ne kadar bilmese de eseri ruhunu yine kavramış ama tabii ki burada onu muhteşem yorumlayan Bülent Hanım var. O bu konuda farklı düşünecektir haklı olarak. Ben eğer ki o eksikliği yapmasaydın sana 10 verecektim, 9 verecektim ama ikinize de 9 veriyorum. Daha
Teşekkür
Teşekkür ederiz hocam.
evvelki
Sağ olun.
ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
şeyleriniz için, yorumlarınız için.
Ve Demet de hazırladı puanlarını.
İyi mi? İso bu hafta böyle oldu.
İsmail'e 8, Bora'ya 9 puan
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
verdi.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyoruz her ikinize de. Serdar, bir şey mi söyleyeceksin?
Artık İsmail'e İso mu diyeceğiz?
İsu.
İsmail'e İso mu diyoruz bundan sonra?
Tabelam küçük. Ortaç'cığım ne yapayım?
Hayır soruyorum. İso'ysa İso diyeceğim artık.
Ben İso dedim.
İso. İso.
İso ne demek?
Onu anlayamadım işte İso.
İsmail'in kısaltılmışı yaptım ya.
İsmail. İso, İsoş olmaz değil mi?
Aa, Ortaç sen de alemsin ha.
İsmail hocam hani öyle kısaltırlar ya İsoş, Boroş. Olmaz değil mi?
İsmail'den İsoş olur mu Allah aşkına yani?
Siz en iyisini bilirsiniz hocam.
Adam baksana.
Olsa olsa ismoş olur ama onları da ben hiç sevmem. Hele ki bu mevkide eğer bu koltuklarda oturuyorsak, tabii onlar da bizim talebelerimizse bence isimleriyle hitap etmek çok daha doğru olur.
Değil mi? İşte ben sığdıramadım diye öyle yazdım.
Bir de bir şey ifade etmek istiyorum. Muhakkak ki bu sizin tarzınız ama herkese hocam diyorsunuz. Niye acaba? Bu konuşma stil olarak mı? Çünkü hocalık vasfını hak etmek çok önemlidir.
Bülent Hanım.
O zaman siz örneğin ordinarius profesör, değerli hocam Alaeddin Yavaşça'yı da görseniz hocam diyeceksiniz. Bu çocuklara da hocam dediğiniz vakit benim hocamın hocalık vasfında bir gerçeklilik payı olmayacak diye düşünüyorum.
Açıkçası bu sefer biraz gerginliği alsın diye onları mecazi anlamda üzülmesinler diye.
Yok artık gerilecek bir şey yok. Zaten olan oldu. Ha üzülsün.
Üzül İsoş, üzül.
Yani olmadıysa üzülecek, üzülsün.
İso.
Zaten hata çocuğa bunu empoze ederek, zorlayarak okutmak.
İstemeyerek okudu.
Çünkü bu çocuk verimli olmayan bir çocuk değil. Sen çocuğum zaten o kadar senin efendim icran yani normaldir diyemedim. Çünkü değerli usta efendim söyledi. Ne dedi? Bizde şeysi var. Daha önce hatırı var dedi. Efendim daha ziyade kredisi var. Çünkü biz çocuktan eminiz. Ama şarkı oturmadı çocuğa. Keşke okutulmasaydı ona. Öteki daha tabii cevval okudu. Efendim onun da o sonundaki olmadı o iş. Efendim sonra siz zaten şarkının sözünü de unuttunuz biliyorsunuz. Ama siz bu demek değil ki kötü bir elemansınız. Siz iyiler arasındasınız bende. Bunu da bilesiniz.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Evet.
İnşallah hocam haftaya istediğim bir parçayla çıkabilirim buraya.
İnşallah. Siz zaten yaparsınız ve yaptınız da nitekim zaten şimdiye kadar.
İstediğim şarkıyı okuyayım diyor Bülent Hanım. Evet, bundan sonra öyle.
O zaman çok daha güzel olur. Allah Allah'a kaldırırsınız ortalığı.
İnşallah hocam. Sağ olun.
Peki. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere.
Buyurun Burcu Hanım.
Selam göndermek isterler her zamanki gibi.
Evet, buradan öncelikle tüm Türkiye'nin Adıyaman, Adana, Samsun, Avcılar ve özellikle Bulgaristan'a buradan selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum efendim. Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben de beni Türkiye'nin her köşesinden beni destekleyen Bursa'dan, İnegöl'den, Bilecik'ten, Eskişehir'den, Ankara'dan, Antalya'dan destekleyen herkese çok teşekkürlerimi gönderiyorum. İyi ki varsınız.
Biz de size çok çok teşekkür ediyoruz. Ve alkışlarla arkadaşlarınızın yanına uğurluyorum sizleri. Ve değerli izleyicilerimize de bir kez daha hatırlatıyorum tabii ki. Eğer puanlarını yeterli görmediyseniz İsmail ile Bora'nın siz de mesaj yoluyla onları destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda artık yurt dışından da gelecek SMS'leri alabiliyoruz. Bunu da tekrar tekrar söyleyeceğim.